Kan şekerinin hızlı bir şekilde düşmesi olarak tanımladığımız hipoglisemi sonucu düşen kan şekerini arttırmaya yönelik bir hareket olarak tatlı tüketimine yönelim görülebilir. Çoğunlukla düzensiz beslenme nedeniyle oluşan hipoglisemi, tatlı krizi olarak adlandırdığımız durumun ortaya çıkmasının başlıca nedenidir. Hipogliseminin yanında adet dönemi öncesi sendromu, demir gibi bazı minerallerin eksikliği, bağırsak parazitliği, polikistik over sendromu ve psikolojik nedenler de tatlı krizinin ortaya çıkmasına sebebiyet verebilmektedir. Tatlı krizleri üzerine yapılan araştırmalar, tatlı krizlerinin hiçbir şey tüketmeden bastırılması sonucu bu isteğin bastırılamadığı gibi tatlı isteğinin artarak devam etmesine neden olabildiğini kanıtlamaktadır. Yani tatlı krizi durumunda hiçbir şey yememek daha sonradan normalden daha fazla miktarda tatlı tüketimi ile sonuçlanabilmektedir. Bu gibi istenmeyen bir durumu önlemek adına tatlı krizini bastırmak yerine sağlıklı tercihler yaparak kriz anını ortadan kaldırmak daha doğru bir davranış olacaktır. Tatlı krizi anında amaç kan şekerini yeterli miktarda yükseltmek olacaktır. Bunun için bir porsiyon meyve ve yanında bir bardak süt tüketmeniz en doğru tercih olacaktır. Bazı kişilerde tatlı krizi çikolata krizi olarak kendini gösterebilir. Bu gibi durumlarda da küçük bir parça bitter çikolata yavaş yavaş ağızda eriterek tüketilerek yine yanında bir bardak süt içilirse çikolata krizi anı için doğru bir müdahale olacaktır. Tatlı krizlerinde porsiyon kontrolüne dikkat etmek koşulu ile tüketebileceğiniz diğer sağlıklı besin alternatifleri ise kuru meyve, tarçınlı süt, fırınlanmış meyveler, sütlü tatlılar, evde hazırlayacağınız meyveli sütler ya da yoğurtlar, dondurma ve çiğ kuru yemişler olacaktır.